Hayırlı günler arkadaşlar. Seçimler yaklaştı. Hepimiz biraz hareketliyiz. Sizler de heyecanlısınız. Bizler de seçime daha olumlu bir atmosferde girebilmek için bir takım temaslarımız oluyor. Sağ olsun hem Sayın Genel Başkan hem de arkadaşlarıyla güzel bir görüşme yaptık. Bu görüşmelerimiz inşallah bu hafta içinde bir takım neticelerin çıkmasına, doğmasına vesile olacak. Bu sıkışık dönemde tabii biz baskın seçim dedik. Bazıları bunu ya hem baskın diyorsunuz hem seçime hazırız diyorsunuz. Ne manaya geliyor? Yani ifade ettiği mana iki ayağımızı bir pabuca soktular. Siz hazırız demeniz, ceketinizi bir alıp evden çıkmaya kalktığınız zaman yani bunu 2-3 dakika içinde yapmak var. Bir de 15-20 dakikanın içinde rahat rahat çıkmak var. Bu fırsatı vermeden bir panik havasında maalesef iktidar seçime gitme kararı aldı. Kurumları da zorluyorlar. Ben tabii özellikle Sayın Genel Başkanı ve arkadaşlarını tebrik ettim. Çünkü Türkiye belki bir kazaya uğrayacak. Bir potansiyeli olan İyi Parti seçime girmeme ihtimaliyle karşı karşıya kalacaktı. Yaptıkları jest aslında demokrasiye bir katkı sağlama babında önemli oldu. Bunu herkes de yapamaz. Bunu da ifade edeyim. Ben bundan dolayı kendilerini de tebrik ettim. Çünkü neticede oy verecek olan vatandaş oy verme hakkını kullanacak. Başka bir şey yapmayacak ki. Yani seçime girip girmemek demek. Bundan dolayı şu anda biz temelde kendi partilerimizin menfaatlerinden çok ülkemizin geleceğiyle ilgili bir takım konularda dirsek temasına, işbirliğine ihtiyacımız olduğunu gördük. Bu konudaki görüşlerimiz, çalışmalarımız inşallah bu hafta içinde belki neticelenir diye ümit ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sayın Genel Başkanına ve arkadaşlarıma da teşekkürlerimi arz ediyorum. Sağ olun.
Değerli basın mensupları, Sayın Genel Başkan'la ve arkadaşlarıyla verimli bir toplantı gerçekleştirdik. Sayın Genel Başkan'ın dediği gibi hepimiz heyecanlıyız ama heyecan güzel bir şey. İnşallah Allah'ın izniyle biz 25 Haziran'a gülen bir Türkiye ile uyanacağız hep beraber. İYİ Parti'ye verdiğimiz destek, elbette ki biz demokrasiyi savunuyoruz. Gücü elinde bulunduran bir siyasal iktidarın Bir partiyi seçime sokmamak için özel çaba harcaması, devletin kurumlarını etkilemesi bizim içimize sindireceğimiz bir olay değildir. Biz %10 seçim barajına yıllardır karşı çıktığımızı ifade ettik. Biz demokrasinin bu ülkede olmasını, bütün kurum ve kurallarıyla bu ülkede olmasını savunduk ve hala savunuyoruz ve savunmaya da devam edeceğiz. Önümüzdeki seçimler bireysel seçimler değildir. Sorun bir partinin sorunu, iki partinin sorunu değildir. Sorun Türkiye sorunudur. Türkiye'de hepimiz birlikte huzur içinde yaşamak istiyoruz. Demokratik standartların oldukça geliştiği bir Türkiye'de yaşamak istiyoruz. Bu bağlamda Saadet Partisi'nin demokrasiye olan bağlılığı, Saadet Partisi'nin yine demokrasinin geliştirilmesi yönünde attığı adımlar bizim açımızdan da, kendileri açısından da, Türkiye açısından da son derece değerli adımlardır. Ben de Sayın Genel Başkan'a ve arkadaşlarına yürekten teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Efendim, sorularımız olabilir mi?
Evet.
Kemal Bey, sıfır baraj gündeme geldi mi acaba?
Bir ortak aday, bir ortak aday var mı efendim ya da ortak aday gündeme
Abdullah Gül'ün adı geçiyor efendim.
Şu anda işte söylediğimiz sizin o sorulara cevap inşallah bu hafta sonuna doğru ortaya çıkar.
geldi mi?
Efendim, sıfır baraj gündeme geldi mi?
Çalışmalarımız ediyor.
5 partinin ortak koalisyonu.
Baraj.
Evet, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.